Böylesi zalimle kardeşlik mi olur? Bunca yıldır asıp kesen siz iken, ölümler içinde kardeşlik mi olur? Bunca memlekette öten siz iken, hakkı yok sayılan kardeşlik mi olur? Büyük kardeş bilip kusur etmedik. Gerçeği yok sayıp yalan gütmedik. Bankalar batırıp yurdu satmadık. Açlık yoksullukla kardeşlik mi olur? Alevi yok diye asıp kestiniz. Nerede Kürt var ise ona kastınız. Ermeni, Süryani köy köy bastınız. Zulümler içinde kardeşlik mi olur? Devlet geleneği olmuş katliam. Tek vatan, tek bayrak, bir de bir imam. Bunca işkenceyi gördüğüm zaman can pazarında da kardeşlik mi olur? Ülkede hırsızlar sürüyor sefa. Emekli, emekçi çekiyor cefa. Bu gidişte bize olmaz bir vefa. Adaletsiz yerde kardeşlik mi olur? Aydınları yakıp asan siz iken, halkları yok sayıp satan siz iken, alime işkence yapan siz iken, böylesi zalimle kardeşlik mi olur? Üniter dediniz, misak-ı milli, lal eylediniz konuşan dili. Perişan durumda halkımın hali, bu kadar dengesiz kardeşlik mi olur? Saldınız sürüye nice kurtları, bal eylemez oldu eldeki arı. Susmaz oldu gayrı Kürdün havarı, çığlıklar içinde kardeşlik mi olur? Kanayan yara var, her gün kanıyor. Şehir, kasabalar, köyler yanıyor. Sürgünlerde Nazım, Ahmet ölüyor. Yılmazlar yok iken kardeşlik mi olur?
F tipleri doldu hak arayanla. Bu iş böyle gitmez, dur da bir anla. Ümitler yeşersin gelecek günle. Dünkü kardeş, karanlıkla kardeşlik mi olur? Kalender söyledi, feryat eyledi. Çığlığı yükseldi, dağları deldi. yirmi üç yıl oldu sürgüne geldi. Bu sürgün halimle kardeşlik mi olur? Bu sürgün halimle kardeşlik mi olur? Kardeşlik mi olur? Kardeşlik mi olur? Bizi katleden, bizi yok eden, bizi inkar eden, ölümü, zulümü, işkenceyi reva gören, faşist, ırkçı, tekçi, dinci, gerici, yobaz yönetici, yobaz bir iktidarla, faşist diktatörlüğün hakim olduğu bir iktidarla hiçbir zaman kardeşlik, barış, çözüm süreci olmaz. Böyle bir kardeşlik tilkiyle tavuğun kardeşliğine benzer. Fırsatı buldukça tilki tavuğu yer. Bunların kardeşliği de budur. Bir elinde havuç, bir elinde sopa. İstedikleri zaman havucu gösterir, olmadığı zaman da sopayla kafamıza vururlar. Onun için böylesi tekçi, ırkçı, e, inkarcı, imhacı, sömürgeci, faşist diktatörlükle yönetilen bir ülkede ne barış, ne kardeşlik, ne çözüm olur. Bunların tek anlayacağı dil, tek e, sığındıkları liman savaştır, kandır, ölümdür, zulümdür, inkardır. Onun için bu zihniyetle barışın, kardeşliğin olacağına ben inanmıyorum. Ee, inananları da ya çok iyi niyetli ya da çok art niyetli olduklarını düşünüyorum. Ondan dolayı böylesi zalimle kardeşlik mi olur diye bu şiirimi e, gerçekten halkların birlikteliğini, gerçekten halkların kardeşliğini savunan e, devrimci, demokrat, yurtsever e, insanlara e, duygularımı bu şiirimle iletmeye çalıştım. Onlara duygularımı bu şiirimle paylaşmaya çalıştım. Ee, bunun için daha dün Varto'da öldürülen bir kadın gerillanın cesedini çıplak soyup onu zevkle seyredecek kadar insanlıkta çıkmış, insanlık düşmanı katillerin olduğu bir e, coğrafyada e, bir iktidarda bir e, hakim sınıfların bu kadar barbarca, hoyratça e, ölümü, zulümü halklara dayattığı bir ortamda barıştan, kardeşlikten söz etmek gerçekten çok inandırıcı gelmiyor bana. Onun için inanmıyorum. Böylesi bir kardeşlik lanet olsun. Lanet olsun böyle iki yüzlü, kahpece e, yürütülen e, bir kardeşlik çabasına. Yok öyle bir kardeşlik çabası. İnkar ve ima siyasetinde kardeşlik çıkmaz. Katliamcı zihniyete kardeşlik çıkmaz. Suruç'te Kobani'ye sadece yardım için giden, Kobani'nin yaşatılması, yaraların sarılması, kültür evlerinin yapılması, hastanenin yapılması için giden onlarca gencimize karşı katliam yapan, otuz üç gencin yaşamına mal olan ve birçok yerde sivil insanları fırında çalışan on beş yaşındaki çocukları katleden zalimlerle kardeşlik olmayacağını bir daha, bir daha, bir daha gördük. Roboski'de gördük, Reyhanlı'da gördük, ee, Sivas Madımak'ta gördük, Maraş'ta gördük, Çorum'da gördük, Lice'de gördük, Kürdistan'ın her coğrafyasında gördük. Şengal'da gördük, Kobani'den gördük ve halen görüyoruz, halen yaşıyoruz. Kimse bize e, demokratik çözümmüş, barışmış, süreçmiş, süreç işliyor, müzakere aşamasına gelin, şunlar, bunlar, bu tür şeylerle halkı e, e, halkı da kendilerini de kandırmaya hakları yoktur diye düşünüyorum. Sadece bu bir aldatmacadır, bu bir kandırmacadır, bu bir yalan, bu bir inkar, imha siyasetidir. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın tek ülkesidir. Savcıların, hukukçuların hırsızlarda kaçtığı devlet Türkiye. Savcılar bile hırsızlarda kaçıyorsa varın siz düşünün. Nasıl bir kardeş, nasıl bir barış, nasıl bir çözüm? Varın siz bir cevap verin. Siz algılayın, siz sorgulayın, siz yorumlayın. Siz ikna olursanız Beni de ikna etmiş olacaksınız. Saygılarımla. Gerçekte halkların kardeşliğini, barışı, özgürlüğü, eşitliği, onurlu bir eşitçe birlikteliği savunanlara saygılarımla, selamlarımla. Hoşça kalın.